Ne kadar çok kaçarsan o kadar yaklaşırsın. Evrenin çekim yasası böyle çalışıyor. Bir şey istemedikçe o başına gelir. Birinden uzaklaştıkça onunla yakınlaşırsın. Birini unutmaya çalıştıkça onu hep hatırlayacaksın. Bu sistem böyle. Çünkü farkında olmadan onun için ekstra bir çaba harcıyorsun. Unutmaya çalışmak büyük bir çabadır. Bir insan neden unutmaya çalışır ki? Bir şeyden ne kadar kaçmaya çalışırsan bunun için büyük bir çaba harcadığının farkında olacaksın. O yüzden bazı şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Bir şeyleri kabullenmek, bir şeylerin farkında olup onu uzatmamak aslında etkisiz hale getirecek şey o. O yüzden kafanda bir şey varsa ve bunu resetleyip sıfırlamak istiyorsan önce normalleştirmen gerekiyor. Bir şeyden kaçma. Kaçtığın şey senin en yakın olduğun şeydir. O yüzden bunun bilincinde ol. Beğendiysen takip etmeyi unutma. Daha çok yolumuz var.